Emre iyi misin? Bak hastaneye gidelim istersen.
İyiyim ben iyiyim. Eve çıkabiliriz. Merve inan bana Kerem geldi. Beni camdan aşağıya o attı. Kerem'e bir şey olmuş. Çok korkunçtu.
Emre tamam artık saçmalıyorsun. Kerem öldü. Bunu anla artık, kafaya takma daha fazla.
Daha her şey yeni başlıyor Emre. Yaptıklarının cezasını çekmeden sana rahat vermeyeceğim. Şimdi bu trafodan binanın tüm elektriğini kendime çekeceğim. Hem binanın elektriği kesilecek hem ben daha güçlü olacağım. Ha, işte başlıyorum. İşte bu. Gücü hissedebiliyorum. Öldüreceğim seni Emre.
Minik savaşçılar kendi ağırlıkları
Hı, yine elektrikler kesildi.
Emre sakin ol. Bir dışarı bakacağım. Sadece burada mı kesildi? Ya ne oluyor ya? Şehirdeki ışıklar yanıyor. Şehirde elektrikler var. Bir tek burada yok.
Kerem gelecek Kerem öldürecek beni.
Emre hala saçma sapan konuşuyorsun. Kerem öldü diyorum. Kerem gelecek diyorsun.
Anlamıyor musun Merve? O elektrik kesildiğinde geliyor.
Anlamıyorum Emre. Neden bahsettiğini bilmiyorum bile. Geçen sen bana video izletmedin mi? Kerem öldü dedin. Şimdi de geri döndü diyorsun.
O elektrik adam olarak geri döndü. Beni öldürecek.
Daha çok güç kaynağı lazım. İşte burada güç kaynakları var. Ne kadar çok elektrik o kadar fazla güç demek. Aa, tüm elektriği kendime çekiyorum. Güçlendiğimi hissedebiliyorum. Aa, işte böyle. Bana daha çok, daha büyük güç kaynakları lazım. İşte daha büyük bir elektrik kaynağı. Bu binadaki tüm elektriği kendime çekip daha da güçlenebilirim. Güç artışını hissediyorum.
elli katına kadar yük taşıyabilen ve
Ha? Elektrikler kesildi. Ne oluyor ya şimdi? Dışarıda elektrikler var gibi. Sadece burada yok. Anlamadım şimdi ben bunu. Neden kesildi elektrikler?
Anneciğim, elektrik faturasını ödedik mi biz?
Oğlum ödedim tüm faturaları. Elektriklerin kesilmesi çok saçma.
Allah Allah ya, filmin de en heyecanlı yerinde kalmıştık. Evet ya, inşallah gelir elektrikler. İşte bu kadar. Artık daha güçlüyüm. Tüm elektrik gücünü kendime çektim ama bu da yetersiz. Bana daha fazla güç kaynağı lazım.
Burası şehrin ana güç kaynağı. Burada bulunan tüm gücü kendime çekersem durdurulamaz bir hal alabilirim. Çok güçlenirim. Evet, bunu yapacağım. Şehrin tüm elektriğini kendime çektim. Ana güç kaynağından tüm şehrin elektriğini sömürdüm. Artık zamanı geldi. Bakalım bu halimle benden korkacak mısın Emre? Senin için geliyorum.
Hı? Ne oluyor ya? Elektrikler kesildi. Dur şuna bir bakalım. Allah Allah, dışarıda hiçbir yerde elektrik yok. Telefon flaşıyla gezelim. Gelin arkamdan. Şuna baksana, tüm şehir karanlığa çökmüş.
Ne oluyor ya? Tüm şehirde elektrikler kesilmiş. Trafoda sorun mu var acaba? Oğlum neden hiçbir yerde elektrik yok? Elektriklere ne oldu?
Hadi gelin çocuklar hadi. Bak bizimkiler de burada. Arda oğlum. Babacım burada da mı kesildi elektrikler? Vallahi kesildi ya, anlamadım ben de.
Fakir, oğlum bu nasıl olmuş olabilir? İmkansız böyle bir şey. Nasıl tüm şehirde elektrikler kesiliyor ya?
Vallahi anladıysam ne olayım zengin, anlamadım ki ben de.
Oğlum bana bakın, cinler periler musallat olmuş olabilir, ayağınızı denk alın.
Oley, bu çok eğlenceli. Hadi birbirimize korkunç masallar anlatalım.
Eee ne yapacağız fakir, var mı bir plan?
Aga be, Kerem komiser olsaydı hemen çözerdi. Rahmetli Kerem komiser, çok özledim onu.
Ha vallah ben de özlemişim.
Ee, Kerem komiser yok diye çözemeyecek miyiz yani bu işi? Ya benim bilgisayarda işim vardı.
Ne yapsak, gidip trafoya falan mı baksak fakir? Aklıma da bir şey gelmiyor ki.
Bilmiyorum zengin, Hasan Usta'yı falan çağırırız. Belki o çözer. Bak Emre, şimdi de tüm şehirde gitti elektrikler. Bir sorun varmış yani, gördün mü?
Kaçalım bu şehirden çabuk. Çabuk çabuk arkamdan gel, çantamızı hazırlayalım. Kerem geri gelip hepimizi öldürecek kızım. Gidelim bu şehirden.
Ya Emre ne yapıyorsun, saçmalama. Alt tarafa elektrikler kesildi.
Merve gidelim bak bu şehirden, başımız belaya girecek diyorum sana.
Ya Emre saçmalama, gel şuraya. Beni de korkutuyorsun bak. Gel şöyle bir otur şuraya, kendine gel. Sana bir bardak su getireyim.
Ya Merve neden bana inanmıyorsun, neden? Kerem geldiğinde görürsün.
Ya Emre al sen şu suyu bir iç, kendine gel. Elin neden titriyor Emre, saçmalama.
Kerem'i görünce neden titrediğimi anlarsın.
Kerem falan yok, anla artık şunu, öldü o. Bu Olayı daha fazla hatırlatıp beni de üzme artık, yeter.
Tamam tamam öyle olsun. Bundan sonra söylemeyeceğim. Ama başımız belada, sadece bunu bil. Hı? Ne oluyor ya, şu lambadan ses geliyor. Yanmaya başladı. Görüyor musun Merve?
Görüyorum Emre. Çok parlak olmaya başladı. Ne oluyor bu lambaya Emre? Gözüm ağlıyor artık. Çok parlak her yer.
Ne oluyor? Neden bu kadar parlak? Hı?
Lamba patladı.
Hı? Olamaz, geldi. Kaç Merve, kaç çabuk.
Hiçbir yere kaçamazsın!
Kerem sen yaşıyorsun.
Her şey daha yeni başlıyor. Elimden çekeceğin var Emre. Öldüreceğim seni.
Kerem yalvarırım durdur şunu lütfen. Yalvarırım sana. Öldüreceksin onu, yalvarırım dur Kerem, yalvarırım. Emre'yi öldürme.
Amacım bu zaten. Şu ana kadar yaptıkları için onu öldürmek. Beni bu hale o getirdi. Beni elektrik tuzağına düşürdü. Böyle bir şey olacağını tahmin etmemişti.
Yalvarırım daha fazla zarar verme ona lütfen. Ne olursun Kerem, seni çok seviyorum. Eski güzel günlerimize geri dönelim. Bırak bu Emre'yi. Ne olursun Kerem dur.
Hı? Merve, iyi misin?
Ne olur bana zarar verme, yalvarırım.
Hayır hayır, sana zarar vermek istemedim. Ben sana değil, Emre'ye saldırmak için geldim buraya.
Lütfen uzak dur benden.
Üzgünüm Merve, sana zarar vermek istemedim. Gidiyorum şimdi.
Aa, Kerem ne oldu sana? Artık bana bile saldırıyorsun, bana bile zarar veriyorsun. Eskiden böyle değildin. Eskiden sen çok kibar bir insandın. Emre iyi misin?
Merve, demiştim sana. Kaçalım bu şehirden.
Tamam gidelim. Kerem bana da saldırıyor. Artık gücünü kontrol edemiyor.
Bu şehirde daha fazla durmayalım hadi. İkimizi de öldürecek yoksa.
Tamam tamam hadi gel gidiyoruz. Kaçalım hemen bu şehirden. Kerem geri dönmeden. Yoksa ikimizi de öldürecek. Artık bana bile saldırıyor. Hadi çabuk. Kerem geri gelmeden uzaklaşalım bu şehirden. Elektrikler hala gelmedi. Bir sorun var kesin.
Ah, ben geldim. Hı, ne oluyor?
Kerem bu sen misin?
Baba, ne oldu sana? Çocuklar, sizi çok özledim.
Baba ne oldu sana böyle? Bu halin ne? Ama bu, bu nasıl olur? Sana elektrik çarptığını gözlerimle gördüm. Sen ölmüştün Kerem.
O bana çarpan elektrik beni bu hale evrimleştirdi. Yaşıyorsun baba. Evet oğlum, hepinizi çok özledim. Hı? Hı?
Ne oluyor? Bebek asker. Oğlum iyi misin? Bebek Gel. Elektrik çarptı ona.
Hayır, özür dilerim, özür dilerim. İsteyerek yapmadım, affedin beni. Kendi oğluma bile sarılamıyorum. Anne, babama ne olmuş böyle?
Elektrik adama dönüşmüş.
Hayır, hayır. Ben bu halimden nasıl kurtulacağım? Beni bir canavara çevirdin. Kendi çocuğuma bile zarar verdim. Bunun bedelini ödettireceğim sana. Öldüreceğim seni Emre. Öldüreceğim. Elimden kurtulamayacaksın Emre. Dünyanın öbür ucuna kaçsan da bulacağım seni. Seni gördüğüm yerde paramparça edeceğim.
Hadi gidelim, hadi çabuk. Şehirdeki arabaların hiçbirisi çalışmıyor. Sizi burada bulduğumuz iyi oldu.
Allah Allah, neden çalışmıyor? Bozulmuş mu?
Evet, onun gibi bir şey. Hadi çabuk beyefendi, sürün şu arabayı, işler ciddiye biniyor. Size önerim siz de şehre gitmeyin. Şu anda orası çok tehlikeli.
Abicim hiçbir şey anlamadım. Ne saçmalıyorsun sen?
Emre, elimden kurtulamayacaksın. Kaçamayacaksın. Gittiğin yere kadar takip edeceğim. Sonrası zaten kolay.
Şehirde garip olaylar oluyor beyefendi, gitmeyin o şehre.
İlk önce kurtulduğunuzu sanacaksınız. Tam her şeyin düzeldiğini sandığın anda karşına çıkacağım Emre. İşte tam o zaman elimden asla kaçamayacağını anlayacaksın. Senin için geliyorum. Sadece senin için.
İşte geldik abi. İstediğiniz yerde indirebilirim sizi.
Tamam birader, şu ileriden sola dön, oralarda bir yerlerde bırakabilirsin bizi. Hadi sağ olasın, kolay gelsin.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Merve hadi hadi, kalacak bir yer bulalım hemen kendimize çabuk. Bir otelde kalabiliriz.
He? Çekil şuradan. Birader ne yapıyorsun sen? Çekil şuradan, ezileceksin.
Neredeler? Söyle çabuk. Az önceki kişileri nereye bıraktın?
Abi vallahi ben bir şey bilmiyorum. Lütfen bırak beni.
Yalan konuşma. Az önce arabanı aldığın iki müşteri. Onları nerede indirdin? Çabuk söyle.
He, sen onları diyorsun. Hemen şu ileride indirdim. Vallahi kim olduklarını bile bilmiyorum. İnan bana.
Onları tanımıyorsun yani, öyle mi?
Yemin ederim abi, vallahi tanımıyorum.
Tamam. Benim zaten seninle işim yok. Emre, bu şehirde bir yerlerdesin. Ve artık elimden kaçamayacaksın. Seni öldüreceğim ve bu mesele burada kapanacak. Senden sonsuza kadar kurtulacağız.